Demek istediğini anlıyoruz değil mi?
Allah maal eksik bırakmak demek.
Arapça niye Arapça sürekli Arapça okunuyor?
Şimdi bak Arap bir tabiinin güzel bir sözü var. Diyor Allah kuluna oku dedi, oku dedi, kul duvarına süs eyledi. Kur'an tilavet değil, tertildir Müddessir suresinde. İkinci inen suredir Allah'tan sonra. Anlayarak okuyun diyor. Ya bir kitabı anlayarak okuyun diyor. Tefekkür edin, siz bulun işler. Tabi sen bulurken kafanı kullanarak buluyorsun. O da Allah'ın dairesindedir. Yani Allah'tan bağımsız değil. Şeytan bile Allah'ın dediğinin dışına çıkamıyor zaten. Ama kendi iradesiyle yapıyor bunu. Allah ona kötülüğü emretmemiş, kendisi yapıyor sonuçta. Kendi tercihidir yani. İyilik de kötülük de bizim tercihimizdir. Çünkü ayette Allah ne diyor Şems suresinde? فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Her insanın kötüyü iyi yapacağı bir irade verdim. Bu iradeyi sen kullanıyorsun, Allah ona karışmıyor. Tabi Allah yaratmış, sen tercih sana ait. Sen bunu geliştiriyorsun. Geliştiriyorsun değil mi? Mesele bu. Şimdi Kur'an'ı anlayarak okuyacağız. Şimdi bir kavl var, normal sözdür. Kelam etkili sözdür. Tilavet Arapça okumaktır. Ama tertil anlayarak okumak demektir. Sen bunu anlayacaksın bu ayeti. Meal tam mana vermiyor. Ben her videomda söyledim. Ondan sonra diyor Ramazan Hoca her şeyi aynısını bir defa tekrarlıyor. Her videomda mealın gerekçesini söylemişim daha. İzleyen bunu söylemeye gerekmez. Meal ağırdır, anlaşılmaz. 72 bin kelime Türkçe'de karşılığı yok. Sen Arapça 9 tane ayet diyor, Arapça indirdim. Arapça inen bir kitabın Arapça dil bilgisi Kur'an'ı olmalı. Değil mi? Meselemiz bu. O yüzden meal olmuyor yani. Hangi ayet Mekke'de indi, Medine'de indi, Sivak-ı Siyah, önceki sonraki ayetler, konu bütünlüğü ayetleri. Meali anlamak matematikte soru çözüme benzer. Sen soru çözebilmek için ne yapacaksın? 4 işlemi bileceksin. 2. Üslü sayıların özelliklerini, formülünü, konu anlatımını bileceksin ki meali anlayasın. Yani soru çözesin. Meal ağır geliyor.
Bazen çoğu insan mesela yanlış anlayıp yanlış yorumlayabiliyor da. Hani Allah'ın emrini farklı bir şekillere çekebiliyor.
Şimdi Kur'an'ın %75'e 80'i mecaz manadır. %20'si aşağı yukarı gerçek anlamlı. Her bir ayet diğer ayetin devamıdır. Bütünsellik okumadan çelişki çıkıyor. Bugün deizm, ateizm niye çıkıyor? Mealcılıktan çıkıyor. Mealcılık bir hastalıktır. Meal eksik bırakmak demek lügatte. Anlam açıklamak. Bu tefsirdir, tevildir. Tevil aslına dönmek, döndürmek, bir kişi gideceği yere vardırmak demek tevil. Tevil. Tefsir ise anlam açıklamak, sefere fesere kelimesinden türler. Atların koşturulmasına benzer Arapçada, kökende yani. Bir şeyin iç yüzünü ortaya çıkarıyorsun.
O yüzden temel kitaplar öneriyorum. Zaten videolarımda sorduğu soruların hepsinin cevabını vermişim. Bir daha tekrar önce diyor Ramazan Hoca aynı soruyu bir daha soruyor. Size farklı bir soru sorun yani şimdi mesele anlatmışım bunları yani. Her şey Allah'ın kontrolündedir. İlim Allah'tan geliyor. Sen düşünürsen bir şey bulursan o da Allah'tan geliyor. Allah dışında bir şey yapan yok ama birisi alimlerden şey alıyor, ezber bilgi. Biri kafasını kullanarak buluyor, o da Allah'ın dairesindedir. Biri de doğrudan Allah'ın kalbine atıyor. Üç çeşittir yani bunlar. Hani Allah ne diyor? Biraz kafanı kullan sen bul. O da bendendir. Biraz ben doğrudan kalbine atayım. Bu da benden. Biraz da alimler çok sıkıntı, eziyet çekmiş. Biraz da sevap onlardan. Biraz benden, biraz senden, biraz da onlardan. Meselemiz bu yani şimdi. Ben alimlerden de okumuşum. Kafamı kullanıp kendim de bulmuşum. Ama kendim bulma Allah'ın muhakkak. Her iyilikte Allah'ın yardımı var muhakkak. Ama ben aklımı kullanmasaydım bulamayacaktım. Bir kısmında Allah doğrudan kalbe atıyor. Üç çeşitler. Alimlerden, benim kafamı kullanıp bulmamdan, o da bu kafayı da Allah vermiş bana. Allah dışında bir ilah yaratıcı yok ki. Biraz da Allah doğrudan kalbine atıyor. Diyor çalıştığı için bu da bendendir. Biraz alimlerden, biraz senden, biraz da benden. Çünkü gayret etmezsek, kafamızı kullanmazsak şey oluruz, yani dejenere oluruz, paslanırız değil mi? Biraz da alimler de çile çekmişler, biraz da sevap onlara, biraz sana, biraz da Allah'tan ek katkı olsun. Bu kişiyi gayretini artırır ha. Her şeyi Allah verirse artık bize akıl irade ne verdi? Herkes otursun yatsın, değil mi?
Ya şimdi doğruyu da söylemek gerekirse şimdiki alimlerden de çok çok eksik imanı tanıyoruz, İslam'ı tanıyoruz. Yani öyle bir İslamiyet anlatılıyor ki yarım yamalak ve şu an halimiz ortada.
He, ben 12 yıl söylüyorum.
Halimiz ortada.
Ben bak ben Allah.
Halimiz ortada. Gençliğin hali ortada, insanların hali ortada, her şey yarım yamalak. Yani alimler Allah'ın emrettiği şekilde dosdoğru söylemiyor.
Ben doğru söylüyorum.
Peygamber Efendimizin hak yoldan söylediği şey şu an alimler tarafından söylenilmiyor. Diyanet'in emrettiği şekilde söyleniliyor ya da kendi ekmek paralarına artık ben ne diyeyim?
Ablam ben bunu 12 yıldır burada söylüyorum. 12 yıl.
Yani hiç İslamiyet hakkıyla ve gerçek İslamiyet anlatılmadı bize ve şu an yarım yamalak oldu.
Bak benim bir arkadaşım var burada Diyarbakır'da. Ben ona yaşım 45 aşağı yukarı. Miladi takvime göre. Hicri'ye bakarsan belki 48-49'dur. Çünkü yani 48 olmasa da en az bir yıl fark var. Çünkü Hicri takvim 1'e 3, 54, 3, 55, 365 gün 6 saat miladidir. Yani bir yaş diyelim, belki biraz dil sürçmesi oldu bir yaş. Yani 46 yıl aşağı yukarı yani Hicri'ye göre.
Ben 20-25 yıl önce bir arkadaşa söyledim. Dedim bak ben sana doğruları anlatıyorum. Sen beni ancak 25 yıl sonra anlayabilirsin. Millet idrak etmek istemiyor. Çünkü düşündüğün zaman sorumluluk gerektiriyor. Sorumluluk musibet gelecek, sıkıntı gelecek, Allah seni deneyecek. Efendimiz diyor ya çekilen her çile cennete dikilen bir taştır. İmtihandan kaçan ahireti kaybeder. Toplum sorumluluktan kaçıyor. Allah'a söz vermiş, ondan kaçıyor. Bunu da bedelini şu an ödüyoruz. Daha çok da ödeyeceğiz. Biz bunları söylüyoruz. 12 yıldır aynı dediklerini hepsini söylüyorum. Ama anlamıyorlar ha, ne yapalım?
Mesela kolaylaştırın, zorlaştırmayın.
Hadis o tefsiri ayrıdır ama ha.
Hadisini onu anlatıyor. Şu an o kadar alimler bunu kolaylaştırma yolunu nasıl yapmışlar? Bayanlar açık saçık dolaşabilirler. Namaz kılınmayabilir. Yani birçok alimden bunları duyabiliyoruz yani. İçki içilebilir. Tamam ama tövbe etme şartıyla. Hani içildi ama tövbe edeceksin. Salih bir kalple, sahih bir kalple tövbe edeceksin. Yani kolaylaştırmayı öyle bir hale getirdiler ki İslamiyet'teki haram olan şeyleri bile kolaylaştırma yoluna getirdiler ve insanlar şu an onu yaşıyor.
İnandığın gibi yaşamazsan diyor Hazreti Ömer, yaşadığın yanlış şeyleri din zannedersin. Her şeyi bize alıştırdılar. Burada müzik çalıyor ha. Yani bize her şeyi kolaylaştırdılar. Hoşgörü, hoşgörü, hoşgörü. Gayretsizliğin, kokaklığın adı olmuş hoşgörü. Adam yapamıyor diyor hocam, bari yapamıyorum, gayretsiz olacağım. Şeytan bir vesvese veriyor. Din dinimize hoşgörü bir de gezmiş bir şey olmaz diyor. Bak işte bu şekilde ha. O yüzden de yani hocalar, şeyhler dini yanlış anlatıyor ama adam çıkmış hutbede diyor ki Peygamberimiz demiş ki kolaylaşın, güçleştirmeyin. Ya arkadaşım ilk inen ayet var ya Allah'tan sonra. Müddessir sonra müzzemmil. İlk inen ayetlerdendir. Ne diyor? Size ağır bir söz indirdim, haberiniz olsun. Allah Azze ve Celle kolay gösterip zoru vermez. Zor gösterip kolay vermez. Kur'an'ı bütünsel bakamıyor. İyi okuyamıyor. Adam çıkmış, videolarımı izliyor diyor, Ramazan Hoca diyor ki şimdiki müşrikler hutbede ha. Şimdiki müşrikler eski müşriklerden daha kötü değil. Yani ben böyle söyleyen bir adama nasıl imam söyleyeyim? İmam bayıldı olur ya. İmam bayıldı. Ya ben Arapça bilmiyorum, ben bu Kur'an'ı senden daha güzel anlıyorum. Cahil. Gel sana hadis, ayet, akılla bunu ispatlayabilirim. Şimdikiler daha kötü olmuş. Küreselciler. Deccaliyettir ya. Adam resmen Allah'a meydan okuyor. Ya diyor sen kimsin diyor. Sen böbrek yaratırsın. Ben sana yapay, sentetik böbrek yaratırım. Seninkinden daha uzun ömürlü olur ya. Bundan daha, bu zaman müşrikler nasıl eskiden kötü değil ya. Çıkıp hutbede bunu vaaz veren bir adamla ben nasıl konuşayım? Mevlana'nın güzel bir sözü var. Diyor her lafa verilecek bir cevabım var. Lafa bakarım laf mı diye, lafı söyleyene bakarım adam mı diye.
Hayal ediyorum ki bunlarla konuşayım yani. Ya vicdan el vermiyor.
İşte onun
Diyor ki dinimizde peygamber demiş zorlaştırmayın. Hakikaten 3 tane ayete dedi ki zorluk da var, kolaylık da var. Nasıl? Sen niye bu ayete bir türlü gelmiyorsun? 117 ayet gazap ayetidir. <clears throat> 234 ayet rahmet ayetidir. Gazap zorluktan kinayedir. Rahmet kolaylıktan kinayedir. Araf 155-156 yoku. Rahmetin gazabını geçen iki katıdır. 3. Fe inne ma'al yusri yusra inne ma'al yusri. Elif lam mim zorluktan sonra kolaylık geliyorsa Arapça lügatte dil bilgisinde 1'e 2'dir. Zorluk 1, kolaylık 2 var. Yani 30 yıl ömür yaşayacak bir insanın 10 yıllığı toplamda sıkıntıdır. Bunu Kur'an söylüyor. Lügat alimleri söylüyor. 20 yıllığı rahatlıktır. 45'te 15-30, 60'ta 20-40, iki katı kadar kolaylık var. Kabulleniyorum. Allah bunu Kur'an'da Ali İmran 140'ta söylemiş. Maide 70'te ne diyor Yüce Allah? Diyor ne zaman ki biz elçilerimizi toplumlara gönderdik. Diyor insanların hoşlanmayacağı şeyleri söyledikleri zaman o elçilerimiz, Resullerimiz ya öldürdüler veya inkar ettiler. Hani kolaylık vardı? Kolaylık varsa milletin nefsine baş edemiyor. Yusuf Aleyhisselam dedi ki nefis bir peygamber bile zor dayandı. Allah dedi yardım etmesin, bu da bu. Hani kolaydı? Zorluk birdir, kolaylık ikidir. Böyle konuş, bakın ayetleri çarpıtma. Ayetleri çarpıtma.
İşte çarpıtıldığı için
Çıkıp diyor ki Hazreti Ömer, Hazreti Muhammed vefat ettiği zaman velvele verdi ortalığı. Velvele. Ya cahil. Hazreti Ömer ilham alan bir adamdı. Hadiste var, Buhari'de geçiyor ya. Muhaddes, muhaddes. Adamlar bilmiyor ki, okumamış. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki, insanlar diyor, Hazreti Ömer'i çok yanlış anladılar. Hazreti Ömer dedi ki, kim dese ki Hazreti Muhammed öldü, onun kafasını koparacağım. Hazreti Ömer oradan velvele yapmadı, kıyamet koparmadı. Çok akıllı bir insandı ya. Geleceği görebildi, ilham alıyor. Muhaddes, muhaddes. Peygamber Buhari'de diyor, benden sonra peygamber gelse Ömer'e gelecekti. Sende ne kabiliyet ne idrak var ki Ömer'i anlayacak, Hazreti Ömer'i anlayacak bir idrak var. Sen gibi 100 bin milyar tane hoca da gelse Ömer'in tırnağı yetmez ya. İdrakta, kabiliyette. Sen ne konu? Kime velvele verdi? Hazreti Ayşe annemiz ne diyor? Bir şey tekrar devam edeceğiz. Diyor ki Hazreti Ömer, Hazreti Muhammed'in vefat ettiğini, öldüğünü Aleyhisselam'ın biliyordu. O şunu demek istedi. Kılıcını kaldırıp kim dese ki Hazreti Muhammed öldü, onun kafasını koparacağım. Hazreti Ömer velvele vermedi. Velvele veren sensin, sen. Cami ne podyuma dönmüş. Kalkınca bir camiye bak ki. Sen kendine baş edemiyorsun. Sen kimse Ömer'i eleştiriyorsun. Cahil. Hazreti Ayşe annemiz söylüyor, Peygamberimizin hanımı. Diyor ki Hazreti Ömer kim dese ki Hazreti Muhammed öldü, onun kafasını koparacağım demekle şunu demek istedi dedi.
İleride bazı kavimlerin, münafıkların, bazı kötü niyetli insanların o dönemin derin devletinin ayaklanacağını gördü. Muhaddes ilham alıyor Allah'tan ya. İbn-i Mace, Tirmizi Müsned'e geçiyor ya. Hazreti Ömer ilham alıyor ya. Hadislerde geçiyor, sahih hadislerde kaynaklarda bütün ulema kabul ediyor. Diyor ki bak
Geçen defa geldim yoktu, bu defa var.
münafıklara, o dönemin münafıklarına, o dönemin derin güçlerine diyor benim gibi Ömerler var. Hazreti Muhammed'in davası ölmedi. Hani öldü demekle davası öldü diyen sopa yer aba altından sopa göstermemiz lazım. Çünkü Yüce Allah Enfal 60'ta diyor düşmanlarınızı korkutun. Bazen korku iyidir. Denge denge. Hoşgörü hoşgörü bir yere kadar olacak arkadaşım. Değil mi? O yüzden bütün seni göremiyorlar. Şura 13. Ey Muhammed anlattığın din, bitireyim. Anlattığın din müşriklere çok ağır geldi. Hak acıdır. Ama kaldırabileceğimiz ağır büyüktür. Kaldıramayacak yük yüklenmez. Ayetleri bile bütünsellik bakacaksın ki ayetlerden bir şey algılayabilirsin. Sen kalkıp hadisin, ayetin mealına bakarsan bana hiçbir şey anlatma.
Bir saattir yol yürüyoruz ha.
Arapça dili ayrı, senin kendi suadın ayrıdır. İşte bunları anlamayan toplumlar siz ne anlatacak? 12 bunları anlatıyorum. Görüyoruz bazı şey, dinlemiyor ki ne yapayım? Hoşgörü, hoş, her şeyde hoşgörü. Zinaya hoşgörü, pisliğe hoşgörü, deyyuzu hoşgörü, gayretsizi hoşgörü, abi bitti, ne hale geldik. Bunun cırmını Allah ondan ödetecek. Ben sorumluluktan çıktım. Şimdi Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an'ı aç bak. Pedagojiye de git sor. Eğitim bilimine git sor. Yüce Allah Kur'an'da Hz.
Yeterli mi?
Muhammed'i en çok müjdelemiş midir? Yoksa uyarmış mıdır? Uyarı çok, müjde azdır.
He?
Bir insanı çok uyarırsan, az müjdelersen kendini daha güzel geliştirir.
Uzak ya ondan dolayı.
Biraz yavaş alın. Bir insanı çok uyarırsan, az müjdelersen kendini daha iyi geliştirir. Sen desen ki tamamsın, iyisin, iyisin. Ta umut da verecek. O yüzden yani Yüce Allah Kur'an'da Hazreti Muhammed'i çok uyarıyor. Müjde azdır. Kendini daha iyi geliştirsin. Tamam dediği anda biter. Kendini eksik görüp Kur'an ilk inen ayet diyor. Kella innel insane leyatka en ra'avustagna. Yerinde sayma. Kendini yeterli görme. Yoksa insan azıtır. Efendimiz üzerinden bize örnek veriyor, misal veriyor.
Yeterli mi hocalar?
Veya feyze felakta fenseb ve ile rabbike fergab. Boş kaldığın zaman da kalk bir iş daha yap. Ya biz bir iş yapıyoruz, 20 saat dinleniyoruz. Bu Kur'an'a uymuyor ha yani. Hiçbir tarafımız uymuyor ha. Hiçbir taraf Kur'an'a uymuyor.
Ama yorumlar çok doğru ve çok güzel.
Ama boş işe yorulmayacağız ha. Yani şu olmazsa doğru yönden yorulsak iyidir yani. Doğru taraftan yorulacağız yani. Biz bunu demek istiyoruz. Ben bunları hepsini söylemişim.
Evet, keşke hepimizin yorgunluğu.